Bu videoda ne olursa olsun keyfim bozulmayacak. Ben, ya yüksek ihtimal ben yine tilt olurum ama neden diye soracak olursanız Supercell partnerlere merch, yani onunla şey Supercell'e özel eşyalardan gönderiyor. Ve bu yılbaşı için verilen şeyler sonunda benim evime ulaştı. Fotoğraflarını bırakayım şuraya. Ve bu böyle yıllardır izlediğim YouTuber'ların arka planında olan şeyler. Böyle kendimi özel hissettiriyor, anlatabiliyor muyum? İlk bölümüne beş günde yirmi bin izlenme geldi. Bu manyak ötesi bir oran. O yüzden dedim ki ilgi bayağı gelmiş. İkincisini de çekecektim çünkü açıkçası almadığım karakterler de vardı. O yüzden ikinci bölümünü çekiyorum şu an. İlk sırada Emz var. Bu karakterin karşıya gelmesinden de nefret ediyorum. Yani yanıma gelmesinden de nefret ediyorum. Bilmiyorum böyle. Abi beni bir bırakın ya. Ben mutlu olacağım dedim, maç başlayalı yirmi saniye oldu. Ben şimdiden söylüyorsam bu video nerelere gidecek hadi bakalım. Ama o kadar counter'lar ki yapacak bir şeyim yok. Yani hiç tank yok zaten. Tank olsa Emz bir tık daha böyle bir kanser olur. Bunlara karşı yapacak bir şeyim yok şu an. Baksana o kadar kısa sürede, aynen Gale. O kadar kısa sürede vurduğum hasar o kadar fazla ki. Gel kanka mesela. Ölmeyeydi daha iyiydi. Abim ya canını doldur ya beni bırak ya bir şey yap, koşma artık. Abim istemiyorum, bırak beni. Mutant. Helal Mortis, sonunda bir şey yapabildik diyeceğim de Rico'yu alamıyoruz. Ya koşma abim. <laughs> Öldürdüm. Rico'yu öldürdüm. Ben bunu C V'me yazarım. İleride işe alınırken falan filan artık beni ciddiye alırlar diye tahmin ediyordum ki artık bir yere varamıyor. Mesela şöyle bir ulti basabilsem çok güzel olacak da Rico abim çok az vurduğu için ben bir videoda komple mutlu olamıyorum. Ay, olmuyor, kusura bakmayın. Bu oyunun varoluşu toksik olduğu için yani adam hani toksik pin falan bat dediğim anda dislike attı. Ama yani oynayış tarzı toksik olsa bile insanı içini bezdiriyor. Mesela bu Dynamike abim beni bir salsa keşke. Yani neden salsın? Mantıklı ama yani bir canım keşke tam dolsa ama olmuyor. Çünkü Dynamike abim hayat amacını beni öldürmek olarak belirlediği için öldürmeye karar verdim onu. Ağla. Rico abim maçın başından beri Usain Bolt gibi oraya buraya koşup duruyor. Bir şey yapamıyorum maalesef. Abim sonunda öldü galiba. Allah'ım çok teşekkür ederim. Mortis'e pas attım. Dynamike'ı buraya bir Emz vakti kardeşim. Bir ben nasıl o kadar hasar yedim? on bir seviye Rico o kadar büyük bir sorun ki bu arada gerçekten yani. Başlı başına bir tehdit kendi başına yani. İkinci sırada Pam var. Özellikle şey kısmı zaten sonsuza dek olan menzili ve karşı komp inanılmaz kanser, yapacak bir şeyim yok şu an. Mermileri alıp komünist Pam olduğu için, bizim mermimiz konseptinde takıldığı için maalesef bir şey de yapamıyorsun ama bu komp çok toksik. Zaten Poco var, Ash sonsuza dek koşuyor. Gale zaten kendi başına bir ayrı bir seviye. Aynen bana sık. Ben bunu daha önce belirtmişimdir ama lütfen birine sıkmayın. Yani ne yapsın, geri mi alsın zamanı hani gerçekten.
Lütfen topu bırakın. Al topu bırak. otuz rütbe eş yaptım. Nasıl yaptın kardeşim? Yanıma Poco aldım ve sonsuza dek koştum. Aynen beni geri ittir kanka. Aha, kasırgada bas. Tabii. Gale başlangıçta çok eğlenceli bir karakterdi de karakteri toksik yapmak için uğraşmışlar gibi. Zaten yetmiş dört kilometreden altmış altı bin kırk üç vurması detayı başlı başına bir sorunken şöyle bir taret koysam belki bir işe yarar dedim de Poco abim koşmaktan vazgeçti bir anda. Bir dakika, Poco'da has... Poco'da can doldurma yokmuş. Ne alaka? Mermilerini bana ver. Ve gol yedik, buradan bir kurtuluş yok bunun. Çünkü Gale abim geri ittirecek. Ve aynen topu almak yerine bence de ulti atmaya odaklan Shelly. Eski bir videoda bunu en sevdiğim karakterlerden biri olarak bile kullanmış olabilirim yani. Bu karaktere gelen güncellemeler ötürü, güncellemeler ötürü yalnız. Güncellemelerden ötürü karakteri bildiğin toksik yapmaya çalıştılar. Abim mesela bu ne? Yapamadım ben. Ben kolay kanser karakterleri oynayamıyorum sanırım. Mesela git abim. Bu mu? Bu eğlenceli mi hani? Bir daha git. Bu ne yani? Kasırgada basayım. Ah. Ne kadar iyi bir oyuncuyum gerçekten. on bir seviye Gale nasıl olur? Çok merak ediyorum. Git kanka sen. Baksana adamın yapabileceği hiçbir şey yok. O kadar kanser bir karakter ki. İlk video neden koymadım bunu? Hiçbir fikrim yok. Oley be. Gale'la maç kazandım. Gale'ım yedi yüz yetmiş dokuz oldu. Çok mutluyum. Çok zor bir karakter. Bu arada önceki videoda da pizza geldi abi. Gerçek abi. Yok değil yani. bir milyon tane pizza var. Bakın iki bin üç yüz kupa. Bakalım gerçek mi? Sanırım yan hesabı. Karşıya en sevdiğim komp geldi, yaşasın be. Kaçıncı sırada olduğumu kaybettim ama Jack'in herhalde neden kanser olduğu özellikle bu ulti atarken hareket edebilme olayı geldiğinden beridir neden olduğu belli tahminen. Neden bu kostüm var diye soracak olursanız gerçekten ee, bilmiyorum ama güzel bir pas attık herhalde oradan da atarız, helal be. Abimler şimdi topa koşacak ama ufaktan bir rushlamam gerekiyor. Abim beni geri fırlattı. Merhaba, ben geldim. Bir tane daha atalım. Baksana ne kadar eğlenceli bir karakter. Umarım ben bir gün Jackie olurum yani. Ve işin kötüsü sevmediğim bir karakter olduğu halde şu pini basıyorum. Hayır. Tamam, buradan kaybetmeyiz herhalde. Tik düzgün bir pas atarsa Tik niye El Primo attı? Merhaba, gel. Bir sohbet edelim. Gel bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Baksana çok şey, çok eğlen. Kaç taraf gerçi hak etti, ağlasınlar. Bana ne de yani hani. Bu arada sırada Dynamike var on bir seviye yapmam için. on bir seviye Stu yaptım ve hemen sekiz yüz elli kupaya kastım. Bunun videosunu istiyorsanız bu videoya bin beğeni gelebilirse çok sevinirim. Hem aktiflik için iyi olur hem de istediğinizi anlamış olurum. Yoksa kesinlikle başka bir sebebi yok, hiç merak etmeyin. Bu karakter eskiden en sevdiğim karakterlerden biriydi. Ama son zamanlarda özellikle özellikle yavaşlatma aksesuarı geldiğinden beridir karşıma gelip duruyorlar ve bir türlü çıkamıyorsun olduğun yerden. Abim sonsuza dek seni zehirleyip kaçıyor. Canını doldurtmuyor. Olayı o tabii ki ama hani Bizim takım arkadaşlarım pek yardımcı oluyormuş gibi görünmüyor şu an. Mesela Jackie ulti attı ve ben niye Jackie'den bahsediyorum şu an? Ben o kadar kötü bir yerde başladım ki geri çıkamıyorum buradan. Jackie sürekli Frank'in ultisini yavaş kaldırdığı için maalesef bir yere varamıyoruz, gol attı sandım yani. Ben yeter bari, sıkıldım senden artık, gel buraya. Bak beş oldu artık, Frank lütfen ultiyi atabil. Çok zor bir şey istemiyorum gerçekten. Hemen koştu koştu koştu, topu uzaklaştırdı. Abim Barley kasacak. En Barley o. Adam boş zamanlarında gece uyurken Barley'e dönüşüyor. Bir de bu karakterden de nefret ediyorum da ben de bir seviye. Üçüncü sev üçüncü şeyini yapamam bunun. Üçüncü bölümünü yapamam ama yapsaydım kesinlikle eklerdim Fang'i de. Ha, oraya buraya uçuyor saçma sapan, uzaktan da aynı ultiyi doldurma olayı. Ben bunu daha önceki bir videoda nasıl düzeltilebileceğini de söylemiştim ama ha, bırak beni. Uzaktan vurmasıyla yakından vurması aynı ultiyi vermemeli. Ben niye Crow'dayken Fang anlatıyorum? Bir tank kompu gelseydi mesela o Primo Double Primo Double Tank. O Primo Double... Ha yine aynı şey dedim. Poco Double Tank kompu gelseydi Crow'un neden çok toksik bir karakter olduğunu açıklardım da. Bu da idare eder artık herhalde. Sen de neredeyse her listeye giriyormuş gibi hissetmeye başladım artık. Bu listede olmasının sebebi ise o uyutma aksesuarı var ya, benim böyle geceleri kabus gördürüyor bana o aksesuar gerçekten. Ben Matrix miyim şu an? Gerçekten karşı tarafın eli kolu yok mu? Şut çekiyorsun, adamı uyutuyorsun ve uğraşıp oralara kadar geldiğin atağın bir anda gidiyor mesela. Karşıdaki, bu arada Emz'i neden çok sevdiğimi anlamışsınızdır şimdi. Abim beni bir türlü çıkarmıyor buradan da. Mesela bu abimi uyutsam tabii aynı şeyi bize yaptı işte. Neden olduğunu adam bize gösterdi. Teşekkür ederiz. Bir ultimi doldurabilsem neler yapacağım da. Ultisi sürekli aslında ayağıma top at kanka, ben görünmez olmak istemiyorum çünkü. Bak adam benim yıldız gücümün hasarını öldü. Şu an topa gidip e, topa gidip topu bana verse ben bir şeyler yapacağım ama. Oo helal Rico. Tamam, buradan bir adam hemen canını geri doldurdu sanki kurtarabilecekmiş gibi. Ne uğraşıyorsun? Niye uğraşmasın? Ben bazen çok fazla laf atıyormuşum gibi geliyor bana da. Sonunda ultim geldi ve herkesin nerede olduğunu öğrenebileceğiz. Ama bu yıldız gücüyle bu aksesuar normalde iyi bir ikili değil tabi. Bunu bir ara belirtmiştim diye hatırlıyorum ama. Abim ne olur duvarları bırak. Şut çekip bizi uyutsa bir şey yapamıyorsun. Bunu counterlamanın falan da bir yolu olsa mesela. Yok. Şut çekiyor, uyutuyor. İki gol attı. İkisi de aynı taktik. Sonra bu karakteri neden sevmiyorsun? Neyini seveyim ben bu karakterin?
Aynen, bu internetle anlatmak biraz zor olacak ama neden olduğunu sorarsanız mesela bu Gale'ı yavaşlattım şimdi. Bu internetle bu ne ama? Milletin internetine bakıyorum, sonra bir de kendiminkine bakıyorum. Sonra ben niye bu oyunu oynuyorum diye düşünüyorum. Ama o pas oradan geçti. Mortis attı, çok güzel. Rosa'nın adam topu alamıyor, adam topu alamıyor. Rosa'yı özellikle Poco Double Tank komplarında zaten görüyorsunuzdur sıkça ki onu geçtim. Kalkan basıyorum ve ölümsüzüm. Gel. Bir de yıldız gücü sayesinde kalkanla çok daha fazla vuruyorum. O da iyicene kanser. Abim sen al, ben ölüyorum galiba. İnternet o kadar internet o kadar kötü ki Brock'un animasyonu bile gelmedi. Frank niye dönüyor? Artık sırayı kaybettim ve yanımdaki Nita kostümü harika. Onun videosunu çekmemi ister misiniz bu arada? Onun çok arasında kaldım çeksem mi çekmesem mi diye. Ve bu arada bunu anlatırken arka tarafta niye Amber'ın bu kadar kanser olduğunu herhalde gösterdim. Sonsuza dek koşuyorsun, mermin sınırsıza yakın, birini yakıyorsun ve yanmasının da etkisi mesela gitmiyor ki az yakmıyor adam, ayıya ulti attı. Mesela sonsuza dek sıkıp bu duvarın arkasında koşuyorum ve adamın yapabileceği hiçbir şey yok. Ve bu mantıklı bir olay değil bence. Ve bir şekilde eğer soygunda kasanın üzerinde bütün mermini boşaltabilecek bir şekilde durabilirsen on iki bin vuruyorsun. Az mı? Bence fazla. Bunu söylememin sebebi buydu aslında. Bunu herkes anladı, ben bunu niye anlatıyorum? Ve işin kötüsü Amber'da da destansı pinim var, biliyor musun? Abim seni bir yakmak zorundayım ben maalesef. Yaktım, tam güzel. Yakında bu üzgün pinin de toksik olduğunu düşünmeye baş, baş konuşamıyorum. Herkes böyle saçma sapan bir play yaptığımdan sonra basıyor. Tamam kanka da hani yani. Ee ben de seni yaktım. Şimdi üzgün basayım mı? Ah ah ne oldu? Ben de üzgün basıyorum. Ne oldu şimdi? Böyle düşünmek istemiyorum ama insan bir süre sonra harbiden sıkılıyor artık. Ha ben sonsuza dek adamın üzerine şimdi oto basarak menzilime bir kere girdin kardeşim mantığı bir takılabiliyorum. Ve o Barley yandı. Yüksek ihtimal ölecek. Öldü. Tamam Colt abim, dibime girip oto spamlıyorsun, sakin ol. Tamam, bir kere menzilime girdin, artık ölmek zorundasın. Hop gol. Hehe. Adamın adını bir an Dawn diye okudum. Ne oluyor dedim bir anda, neyse. Ash alıyorum, karşıya Emz geliyor. Yapacak bir şey yok. Emz'i pardon. Jack. <laughs> Ben ne oynuyordum? Ash'i sevmememin sebebi ben bir vuruşu atana kadar arka tarafta dünya savaşı yaşanıp bitebilir ve kimsenin haberi olmaz. O kadar yavaş ki. Bu kadar kolay olmamalı normalde. E, bana ne oldu? Son Ash buff'ı ile birlikte aslında yeterli olduğunu düşünmüyorum bu arada. Hala Ash'in ben zayıf olduğunu düşünüyorum. Can buff'ından çok mesela vuruşunun hızlandırılması gibi bir şey eklenebilirmiş. Bir şey deneyeceğim bir dakika. Merhaba.
Bay bay. İşe yaramadı. Ve karakterin konseptini sevmiyorum açıkçası. Emz ne düşünüyordu emin değilim. Hızlı koştu şöyle. Belki farklı şeyleri var. O yüzden sevilebilir. Ama açıkçası karşıma Ash geldiğinde yanında genelde bir healer oluyor ve demek ki healer Ash oynuyor oluyor otomatik olarak, değil mi? Mantıklı. Abim lütfen bırak beni. Ulti birine deyince senin o, oradaki o öfkenin doluyor olması o kadar hayvan gibi hayvan hayvan gibi iyi bir olay ki. Bir dakika, buradan acaba çevirebilir miyim? Çeviremem çünkü Emz abim topu alıp maratona çıkmaya karar verdi. E uzaklaştırdın. Lütfen, lütfen devamını söyle bana. Şimdi ne yapacaksın hani? Ee ne oldu, öldün şimdi. Beni öldürme ne olur artık, bütün maçtır multi söylüyorum. Ve hiçbir zaman eşimi kasmamın sebebi de budur herhalde. Ve herhalde son karakter bu, ona bakıyorum genelde de. Bu karakteri ilk çıktığında yedi yüz elli yaptığımda, sadece yedi yüz elli yaptım ki ilk ilk çıktığında değil hani. O kadar hiç kimse kasmıyordu çünkü patlama süresi daha bile geçti. Yani ilk yirmide falandım yanlış hatırlamıyorsam yedi yüz elli iki kupayla. O kadar hiç kimse sevmiyordu bu karakteri. Aksesuarı hiçbir şey değiştirmiyor, eğlenceli hiçbir şey yok. Bir şey atıyorsun oraya buraya uçuyor ve bu yıldız gücüyle birlikte zaten adamı yavaşlatabiliyor olma detayın bile saçmalığın daniskası. Ve karşıda nedense iki seviyemiz var, yeni fark ettim. Abimin üzerine koşarım ki ben o halde. E iyi tamam. E öldüler. Çok mantıklı değil mi? Bence de aşırı mantıklı. Bir tane daha atayım bari, ne olacak? Zaten soygunda kasaya atıyorsun, şey gibi kalıyorlar. Sanırım bu videoda da kupa kastık. otuz dokuz bin dört yüz olmuşum. Şu sezon bitmeden bir kırk bin olayım da. Sonraki sezon kırk beş bin denerim belki. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere.